Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber zombilerin beynini test ediyoruz.
Beynini test ediyoruz.
Evet, buraya bakalım köylülerin yerini tespit edebilecekler mi?
Bence salaklar olur.
Bence de şuraya da bir tane koyayım. Şu araya da bir tane koyayım. Hatta buraya bir tane sıkar.
Hepsi beyni yok.
Buraya bir tane sıkıştırayım, yerlerini bilebilecekler mi? Çok yanlış bir yere koyduk.
Abi birisi buraya çıkmış. Baksana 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 bak bak bak. Ya.
Evet ya.
Bence köylüler çok akıllı.
Zombilerim hayır, hiç akıllı değiller.
Onlar köyde yaşıyor. Doğa kokusu beyinlerine iyi geliyor. Onlar da akıllanıyor. Normalde IQ seviyeleri sıfır. Sence?
Hayır. Minecraft'ta öyle bir şey yok ki.
Hayır, gerçekleri.
Ama biz Minecraft'ta test ediyoruz.
Gelsene.
Bu gerçek Minecraft değil de ama. Arkadaşlar bir de size çok iyi bir şey göstereceğim. İkinci videoda çekeceğim.
Spoiler'ını fragmanını gösterelim. Burada bir arena inşa ettik.
Evet. Arenamız bence çok iyi.
Yakında
Yorumlara yazın. 10 üzerinden kaç veriyorsunuz?
video gelecek.
Yorumlara yazın kaç veriyorsunuz?
Burada kılıç var, ok var. Altın elma.
Evet.
Bir de gelsenize bir şey daha görmüştüm.
Yorumlara yazın, tamam mı?
Bir şey daha görmüştüm.
Kaç veriyorsunuz? Ha.
Gelsene bir.
Geliyor.
Arkadaşlarımıza gösterelim. Bak buraya,
Evet evet ya. Bura nereye gidiyor? Ha bu.
burada oturma yerleri var.
Hı hı.
Yani sen daha burada iş yaparken ben burayı keşfettim.
Diğer yerde de aynısı var galiba.
Hayır, diğer yer yok.
Ha. Çok güzel ya. Sanırım buradan savaşçılar geliyor. Değil. Buradan galiba savaşçılar geliyor.
Bence de.
Arkadaşlar bu duvarı da biz yaptık. Duvar bence saçma olmuş olabilir. Burada canavarlar var.
Ama birisi saldırmasın hadi.
Ay neden öldürdün?
Bir şey olmaz ya.
Biz savaşacaktık diğer bölümde. Hadi diğerleri.
Hayır,
Hayır, diğer bölümde gösterelim bunları. Hadi bay bay.
diğer bölümü boş versen, diğer bölümü boş ver.
Tamam.
Ben ikinci dünyamı da göstereceğim onlara, şaşıp kalacaklar.
Benim nah dünyam var. Bir de SG dünyam var.
Heykeller.
Ben de bir geleyim yanına.
Evet arkadaşlar, çok iyi şeyler var ya. Evet, görüyorsunuz değil mi?
Aa, burada Bonnie var.
Troll de var.
Bu Bonnie değil mi?
FNAF 2, FNAF 2 evet. Burada da bir tane filmin karakteri, ismini unuttum bunun.
Bunun mu?
Evet.
Star Wars.
Evet ya. Burada da bir tane arabamız var. Ama biraz karanlık olduğu için görünmez miyor.
Hadi gel camlarını kırıp içeriye bakalım.
Bakın arkadaşlar, çok havalı değil mi ya? Bence çok havalı. Beğendiyseniz yorumlara yazın. Evet.
Bu reklamlar da artık bizden bıkmadım ya.
Evet arkadaşlar. Video bitti. Video bitti.
Biz burada biraz takılacağız da.
Evet. Ve görüşürüz arkadaşlar.
Kanala abone olmayı unutmayın.
Ve dünyalarımı sevdiyseniz yorumlara yazın. Hadi bay bay.